Kışın komşularımız olmadığı için e, onların tavuklarına falan da biz bakıyoruz. Bu suyu akar bırakıyoruz. Donmasın diye. Gelin kızlar. Suları buz tutmuş bir gecede. Hayvanlar şu delikten su içmeye çalışmışlar. Bir haftadır ki iyi bir soğuk var. Günlük sularını değişmezsek buz tutuyor. Sevgili izleyiciler, bu kapı kışın soğuktan çekiyor. Kilit birbirine kavuşmuyor. Yani kısalıyor bu kapı soğuktan. Bu kilit birbirine kavuşmuyor. O derece bir soğuk oluyor yani. Öyle anlatayım nasıl soğuk olduğunu.
Şimdi ünlü kuaförüm, ünlülerin kuaförü Yaşar Rende abinin tavuklarını kontrol edeceğiz. Buz tutmuş. Hayır kızlar. Çıkma yok. Bekleyin kızlar. Sular buz tutmuş. Su getirmemiz gerekecek. Şurada kaynak suyu var. Dağdan gelen, oradan su dolduracağız. Buradan hayvanlar gire çıka gire çıka yol yap. Duvarın üstünde de ayak izleri var zaten. Büyük ihtimal suyun yerini biliyorlar, su içmeye geliyorlar. Soğuk olunca contalar da gevşiyor.
İsterseniz dışarı gelelim. Kışın serçelere, kuşlara yem veriyoruz. Bakın oraya koyuyoruz. Serçelerimiz bizi takip ediyorlar. Daha önceki videolarda da bahsettiydik. Bizden asla kaçmıyorlar. Buraya yem koyuyoruz. Burada yiyorlar. Bu çalıları da koymamızın sebebi yem olan yerde av oluyor. Yani bir kere iki kere gözümün önünde atmaca kaptı serçeleri. Hayvanları tuzağa düşürmeyeyim diye e, buraya çalı çırpı döşedim. Hani atmaca saldırısına, çakır saldırısına engel olsun diye. Hayvanlar burada güvenli bir şekilde besleniyor. Bakın gelmeye başladılar. Dik kulak ulu. Dik kulak ulu. Ulusana lan. Burada havuz var biliyorsunuz. Şu suyu açık bırakıyoruz. Az bir şey sızıyor. Hem suyun donmasını donmasına engel oluyor hem de havuzun oksijen almasına, biliyorsunuz balıklar var. Ama biz yine de burayı böyle kırıyoruz. Hem oksijen alsın hem kurtlar su içsin diye. Çünkü kaplarına koyduğumuz sular buz tutuyor. Susuz kalmasınlar diye böyle bir yöntem bulduk. Evet.
Hem balıkların oksijeni sağlanmış oluyor. Hem kurtlar su içiyor. Hem de suyumuz donmamış oluyor. Dik kulak ulu bakayım oğlum. Ulu dik kulak. Ulu dik kulak. Dik kulak. Ulu oğlum. Ulu. Ulu dik kulak. Aşına ulutamadık bugün. Biraz iki yavru ne? Biliyorsunuz bura yavruların doğduğu in. Buradalar. Gecenin dondurucu soğuğunu burada sıcak bir şekilde geçiriyorlar. Burada iki dişi ve yavrular yatıyor gece. Böylece birbirlerini ısıtmış oluyorlar. Aşına gel bakayım oğlum. Gel. Yavrumuzun birinin kulağına su kaçtı herhalde. Bir iltihaplanma oldu. Hafif bir akıntı oldu. Onu hallettik. Ama tedaviye devam ediyoruz. Gel. Gel, gel, gel. Gel, Aşına. Aşırı bir rüzgar vardı. Boruyu bile eğmiş. Yani öyle kötü bir rüzgar vardı. Şimdi de var. Bayraklardan belli oluyor. Ama o kadar değil. Dünkü kadar değil. Şu minnak çıksa da kulağını damlatsak. Al aşağı gel. Gel aşağı.
Yavrumuzun tedavisini yapmamız gerekiyor. İnden çıkmadılar. Biz de onları kandırıp çıkartacağız. Gel. Gel. <laughs> Çıktılar bile. Gel. Al bir kulak. Sen de al. Al. Değil. Evet. Bu minnağımız. Şimdi bunun tedavisini yapacağız. Sol kulağında bir akıntı olmuştu. Akıntı kesildi. Ama biz tedavisine devam edeceğiz ilaçları bitene kadar. Takip etmek çok önemli. Takip etmesek sıkıntı. Ama benden önce sürü takip ediyor. Farkına sürü vardırdı. Kulağının böyle olduğunu. O videoyu da atarız size. Gel bakalım. Evet. Doktorumuz Baturay sağ olsun. Bize bu konularda destek oluyor. Sabah, öğle, akşam beşer tane, altışar tane damla, üç sefer böyle içine gitmesini sağlıyoruz. Kulağındaki akıntıyı nasıl tespit ettiğimi videosunu size atacağım. Anne çok iyi bir anne. Hemen farkına vardı. Sürü de farkına varıyor kokusundan, akınt, akıntısından ne olduğunu. Evet, bu tamam. Şimdi antibiyotiğimizi vereceğiz. Serçelerimiz de geldi bu arada. Evet. Aç bakayım minnak. Aferin oğluma. Tamam, bitti. Hadi gidelim.
O taraftan bir havlama sesi geldi. Diğer köpekler. Bu tarafa doğru havlama sayısı yükselince biliyoruz ki o taraftan bir şey geliyor. Ya başıboş köpektir, ya yaban domuzudur, ya da tilkidir. Buzun üstünde yürüyor. <laughs> Bilmiyor ki suya düşer. Ama buz kalın olduğu için düşmüyor tabii ki. Düşse ne olur? Çıkıyor. Ama soğuk oluyor. Şimdiye kadar hiç düşmediler. Eğer öyle bir şey olursa zaten sürü hemen fark ettiriyor. Bağırış çağrışlar yükseliyor. Fark edip müdahale ediyoruz. Ne var oğlum orada? Ne var orada? Ne oldu oğlum? Ne var orada? Ne var orada bakalım? Ne var? Üç tane köpek komşunun bahçesinin yanına gelmiş. Ona havlıyorlar. Bakalım yakalayabilecek miyiz size? Tam oradalardı. Çalıların arasında gözüküyor kuyrukları. Bu sayede çevrede ne oluyor ne bitiyor her şeyin farkına varıyoruz. Çıkıp kontrol ediyoruz. Bir nevi güvenlikte sağlamış oluyoruz. Sürünün ayrı bireyleriyle de arası son derece iyi. Yani bizim aileyi biliyor zaten ama arada gelen sülalemizin üyelerini de çok iyi tanıyorlar. Sanki hafızalarına yazmışlar. Senede iki sefer bile gelseler çok iyi tanıyorlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip ve beğeni desteğinizi bekliyoruz. Selamlar, sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun. Hayalleriniz kaderiniz olsun sevgili izleyicilerimiz. Tüm iyi insanlar.